Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün bir açıklama geldi. Yani sesinizi duydular arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir tweet geldi. Ve bugün de sizlerle beraber o tweet'i inceleyeceğiz. Ne dedi? Sınavlar iptal mi, değil mi, olacak mı, olmayacak mı, erteleme var mı, yok mu diye onlarla ilgili bir açıklama yaptı. Aslında böyle üstü kapalı bir açıklama yaptı. Ve sizlerden de tabii bu yönde desteklerinizi bekliyor. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Milli Eğitim Bakanımızın Twitter hesabı arkadaşlar ve bu şekilde bir açıklamada bulunmuş. Demiş ki, e, sevgili gençler, emin olun sesinizi duyuyorum ve paylaşımlarınızı okuyorum demiş. Biz salgın döneminde kararlarımızı eğitimcilerle ve hekimlerle birlikte oluşturuyoruz. Salgının seyrini günlük izliyoruz. Neyin riskli, neyin gerekli olduğu konusunda verilere dayalı olarak ortak görüş geliştiriyoruz. Bu görüşmeler neticesinde köy okullarımız ve anaokullarımız yüz yüze eğitime çoktan başladı. bir Mart'ta ilkokul bir, iki, üç ve dördüncü sınıf öğrencilerimizle sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz de yüz yüze eğitimlerine başlıyor. Sizlerin de sadece sınavlarınız, sınavlarınızı yüz yüze gerçekleştirebilmeniz için salgın tedbirleri noktasında tüm hazırlıklarımız tamam. Öğrencilerimizin yüzde kırkı yani yarıya yakını sınavlarını tamamladı zaten. yüzde kırkı sınav olmuş. Sınavlarınızda bugün yapılacak bir erteleme. Burası önemli. Yani sınavlarınızda bir bugün yapılacak bir erteleme, daha da ertelenme yapılmayacak diye düşünüyorum ben. Yakın zamanda çalışma yükünüzü daha fazla arttıracaktır. Yani ertelemesi, evet, diyelim ki üç ay erteledi, dört ay, bütün konular olacak, bilmem ne bir sürü şey olacak, sıkıntı olacak, birbirinin arasına girecek, konular artacak. Onlara tabii ki yük olacaktır size demiş. Bizim de durumunuzu tespit edip ihtiyaçlarınıza uygun destekleme programları tasarlamamızı engelleyecektir bu durum diyor. Gelecek yıllara sorun biriktirmemek için zamanında çalışmak bu yüzden çok kritik. Kararlarımızda sağlığınız her zaman önceliğimiz. Desteğiniz ve işbirliğiniz bizim için önemli. Bugünlerin üstesinden hep birlikte gayretle geleceğiz. Siz derslerinize ve sağlığınıza odaklanın lütfen. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanımız bu şekilde açıklama da bulunmuş. Yani şöyle, şu kırmızı noktamız bizim için çok önemli arkadaşlar. Şurası sınavlarınızda bugün yapılacak bir erteleme yakın zamanda çalışma yükünüzü daha fazla arttıracaktır. Yani aslında şunu diyor. Erteleme olursa arkadaşlar daha da ileriki zamanlarda daha da erteleme, ertelemesini isteyeceksiniz. Daha da sıkıntılar olacak, daha da konular birikecek, daha da e, sorunlar olacak deyip bu şekilde bir açıklama yaptı. Yani şunu bu kırmızı şeyden, yani şu kırmızı bölümden, kırmızı yazılan yerden şunu anlayabiliriz. Sınavlarınız ertelenmeyecek. Zaten şundan da bahsediyor. bir Mart'ta ilkokul bir, iki, üç, dört ve sekiz ve on ikinci sınıflar yüz yüze eğitime başlıyor diyor. Yani yavaş yavaş biz başlıyoruz eğitimimize. O yüzden de eğitime başladığımız için de risk, evet risk olabilir ama biz önlemlerimizi alıyoruz ve eğitimimize başlıyoruz. Yüz yüze eğitimimize. O yüzden de ertelemenin olacağını ben düşünmüyorum. O şekilde bir açıklama var. Ertelenme olmayacak arkadaşlar ve o sınavları olacaksınız. Maalesef ki o sınavlara gireceksiniz arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki biz sizler için e, sınav kampı oluşturacağız. Sınav çalışacağız, beraber oturacağız sizlerle beraber. Yani hem örnek sınav soruları çözeceğiz hem ne bileyim tekrar yapacağız. Biliyorsunuz ki tekrarlara başladık biz kanalımızda. İlk tekrarımız mantıktan başladık. Zaten iki tane üç tane konumuz falan var şeyde. Matematikte çok bir şey yok. Mantık, kümeler, bir de sayı kısımlarında olabilir. Ama çok böyle ya zaten mantık ve kümelere iyi bir şekilde çalış. seksene doksana çakarsın zaten. Hiç sıkıntı olmaz. O yüzden arkadaşlar maalesef ki ama maalesef çalışacaksınız. Ama dediğimiz gibi biz sizin yanınızda olacağız. İnşallah sizlere destek olacağız. Hem sınavlarınızda destek olacağız hem de diğer yıllarınızda, diğer eğitim alanlarında sizlere destek olmaya çalışacağız. Evet, kendinize şimdilik çok iyi bakın. Biz sizleri çok seviyoruz. Biz sizlere bu şekilde e, arkadaşlar hemen yayınlıyoruz. Hemen bilgileri yayınlıyoruz. Sizlerden de tabii bir like istiyoruz. Çıkmadan bir like atarsanız bizi sevindirirsiniz. Abone değilsen de bir abone olursan daha da güzel olur. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.